Binance TR'de USDT ile coin alıyorsan dikkat. 27 Kasım günü Binance TR üzerinde USDT ve FDUSD gibi Türk lirası harici coin alabildiğiniz pariteler kaldırılacak. Bundan sonra sadece Binance TR üzerinde TR'ye yani Türk lirası ile coin alıp satabileceksiniz. Aklınıza gelen soruları hızlı bir şekilde cevaplayayım. Daha önce USDT veya farklı bir para birimiyle coin aldım. Bunları ne yapmam gerekiyor diye soruyorsunuz. Hali hazırda elinizde bir coin varsa ve USDT ile aldıysanız bunun bir önemi yok. Daha sonra elinizdeki coinleri TRY paritesiyle tekrar değiştirip kullanabilirsiniz. Yani USDT ile almanız geçmişte bir sorun teşkil etmiyor. Peki Binance TR'ye TL yatırdım ve bunu daha sonra USDT yapıp Binance Global'e atacağım. Burada bir sorun var mı? Hayır. USD TRY paritesi de yine bulunuyor ve transfer kısmını kullanarak bunu yapabilirsin. Peki Binance'dan Binance TR'ye USDT atıp bunu TL yapıp bankama çekebiliyor muyum? Evet. Şimdi ekstra bir sorunuz varsa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini cevaplayacağız. Yeni düzenlemeleri nasıl buldunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.